Ulan Metin abi gel dedik sahada. Koca somon aldık buraya. Çekemiyoruz onu. File lazım. Oo, gelmiyor. Tüh. Eyvah eyvah eyvah. Kalama yandı. Yok oğlum gel. Tamam oğlum tamam. Gel. Eyvah. Dur oğlum. Ey ey. Saldı kendini dereye. Ey. Dur oğlum dur. Sakın çıkma ha. Çok uğraştıracak bizi ya. Tamam oğlum aldın. 3 defa aldın. Ey ey tamam oğlum. Sakın sakın. Çok harika gözüküyorsun. Neredesin? İnat mı ettin sen ya? Tamam gel buraya. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Denizde sıcaktan bunalmış. Dereye çıkan bir paşacık. Sıcaktan mı bunaldın sen? Tamam anladık. Tamam. Sonunda pes etti.